on yedinci mektup beşinci noktada geçen Dünya madem fanidir, değmiyor alakayı kalbe ve dizesini nasıl anlayabiliriz?
Ya, hakikaten bunların her birisi bizim için ilaç gibi, tiryak gibi. İlaç ile tiryak arasındaki farkı ilacın yan etkisi olabilir diyorlar. Genellikle de vardır. Ama tiryak yan etkisiz ilaç demektir. Bunların her birisi yan etkisiz ilaç. Bu bahsin anlatıldığı yer on yedinci mektup, çocuk taziyenamesi. Yani kablel bulu, buluğa ermeden çocuğu vefat etmiş olan anne ve babalara üstadımız ders veriyor. Şimdi burada bahiste geçen şu. Dünya madem fanidir, değmiyor alakayı kalbe. Değil mi? Şimdi aslında baktığımız vakit dünya fani olduğundan, geçici olduğundan ehemmiyetsizdir. Niye? Çünkü elimde durmayan bir şey benim değildir. Zahiren benim diyorum. Askere gidiyoruz, bize devlet ne yapıyor? Ayakkabı veriyor. Ondan sonra kamuflaj dediğimiz elbiseler veriyor. Silah veriyor. Bunları ben alakayı kalbe ne yapmıyorum? Almıyorum. Niye? Çünkü geçici ve fani. Şahsımın malı değildir bunlar. Değil mi? Üstad Hazretleri dokuzuncu mektupta bir ifade kullanıyor. En bahtiyar odur ki dünyayı bir misafirhane askeri telakki etsin ve öyle de izan etsin, ona göre hareket etsin. Bak şimdi. Misafirhane geçici olan bir yer. Akıllı olan insan bir yere gittiği vakit beraberce götürmediği bir şey aklı, kalbini bağlamaz diyor üstadımız. Değil mi? Kalbini bağlamaz. Madem ki öyle, bir, misafirhaneye gittim. Ondan sonra beraberce götürmediğim herhangi beğendiğim bir şey kalbime koyamam. Çünkü kalbim parçalanacak. Alamayacağım çünkü onu. Hangi insan var ki bu dünyadan bir şey alıp, yani bir iki metrelik kefenden hariç ahirete götürmüştür? Yok. Bazılarının yanında gömül, gömülüyor ama onlar onlara ulaşmıyor. O ayrı bir konu. Onların kendilerine göre yanlış itikatları var. Dolayısıyla dünya fani olduğundan meraka değmez, kalbe konmaz, ehemmiyet vermez demektir. Özetle bu. Fakat biraz daha bir meseleyi tetkiki manada, tahkiki manada bir inceleyelim. Üstadımız, yani bazıları dünyayı sevmeyin, dünya cifedir, ehemmiyeti yoktur dediği halde sen dünyanın güzel yüzlerini anlatıyorsun. Ne demek yani? Dünyanın güzel olduğunu anlatıyorsun. Ne demek? Üstadımızın verdiği çok güzel bir değerlendirme var. Dünyanın üç tane yüzü var diyor. Aa, bunu görmezsen, toptancılık yaparsan yanlış yaparsın. Nedir bunlar? Birinci yüzü, bu dünya bir mekteptir, bir okuldur.
Neyi anlatıyor? Neyi öğretiyor bize? Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarını, Cenab-ı Hakk'ın şuunatını, Cenab-ı Hakk'ın bilmemizi istediği kendisiyle alakalı her şeyini bize anlatan bu dünyadır. Bütün dünya aynadır. Bütün mahlukat, mevcudat Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarını gösterir. Biz de bu okula geliyoruz ve öğreniyoruz. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın esmasının, isim ve sıfatlarının tecelligahı olan yüzüdür ki bu yüz sevilir. Çünkü Cenab-ı Hak namına sevilir. Ve orada durduğumuz her an ve ondan istifade ettiğimiz her şey bizi Cenab-ı Hakk'a yaklaştırır. Dolayısıyla burada kastedilen dünya madem fanidir, bu değil. Bu yönü ebedidir. İkinci yüzü, ikinci yüzü hadis-i şerifte dünya mezraatul ahire diye buyuruluyor. Dünya ahiretin mezrası yani tarlasıdır. Dolayısıyla burada biz ekeriz, ahirette biz biçiyoruz. Değil mi? İstidatlarımız, zamanımız, kabiliyetimiz, Allah'ın bize verdiği maddi, manevi, dahili ve harici alemde ne varsa hepsi bizim için bir tohum hükmündedir. Ve bunları biz bu dünyada ekiyoruz. Ahirette onları hasat etmek için. Değil mi? Dünyanın bu yönü de ne kadar sevilirse yeridir. Niye? Çünkü durduğumuz her an ve bu noktada sevdiğimiz her yönü bizim için bir sevap makinesi gibidir. Ahirette, ondan sonra cennette bizim mertebelerimizi artırır. Bu noktada ehemmiyet verilir. Alakayı kalbe de değer. Üçüncü yüzünü üstadımız anlatıyor ki aslında bu vecizede anlatılan dünya madem fanidir, fani olan şeylerdir. O zaman değmiyor alakayı kalbe. Yani kalbin alakasına ve merakına ve ehemmiyet vermesine değmez. Nedir bu? Dünya mel'abegahtır. Oyuncak yeridir. Kimin? Ehli dünyanın, ehli gafletin, ehli küfrün. İşte bu yönünü sevmeyin, kalbinize koymayın, ehemmiyet vermeyin demektir diye anlıyor şahsen. Değil mi? Dolayısıyla madem dünya fanidir, madem dünya geçidir, değmiyor alakayı kalbe. Bunu kime veriyor bu dersi? Çocuğu vefat etmiş olan anne babaya. Aslında bu hepimize bir ders. Ama burada özel bir şey var. Çocuğu bile vefat edebilecek durumdayken insanlar ne diye hala bu dünyaya sarılıyorsunuz? Ne diye hala bu dünyaya siz kök salmak için uğraşıyorsunuz? Ya çocuğun bir yaşında, annesinin rahminde, iki yaşında, beş yaşında, yedi yaşında, on beş yaşında, on üç yaşında vefat etti mi? Etti. O zaman sen daha kalbini niye bu dünyaya bağlıyorsun? Sen aklın, mantığın, şuurun yok mu diye, değil mi? Bu dersi başta o manadaki çocuğu vefat etmiş olan anne babalara ama neticede bütün insanlığa bu dersi veriyor. Evet, birisinin anne, çocuğu vefat etmemiş bir anne baba olarak ama çocuğu vefat etmiş olan nice insanları görüyor. E, ders al.
O zaman kalbini dünyaya bağlama, kalbin zahiriyle dünyevi işlerini gör, kalbin batınına Allah'tan ve Allah'ın razı olduğu şeylerden başka hiçbir şeyi koyma. Hani on beşinci e, mektupta da üstadımız bir ayet-i kerimeyi şey yapıyor. E, Kullu şeyin halikun illa veçhe. Her şey helak olucudur. Allah müstesna. Üstadımız orada öyle bir ders daha veriyor ki Allah'a bakan ve Allah'a bizi götüren şeyler de müstesna. Gençliğimiz fanidir. Dünya için kullansak. Allah için kullansak o müstesna. Malımız fanidir. Allah için kullansak o müstesna. Her şeyimizi bu manada baktığımız vakit e, Cenab-ı Hak için kullandığımız şeyler inşallah dünyanın şu fani yönüne değil, ahiretin baki yönüne ve bizi Cenab-ı Hakk'a yaklaştıran yönüne göre olduğu için onlar sevilir. Ama diğer şeyler fani olan ve burada bıraktığımız ehemmiyetsiz ve bizi mesul edecek şeyler madem fanidir, öyleyse alakayı kalbe değmiyor, ehemmiyet vermiyor, vermeyin diyor.